Başladık. Bugün ne yapacağız derseniz, tek elle Minecraft oynamaya çalışacağız. Ya denemedim hiç. Ya bir kere denediğim oldu. O da bu bazen işte <laughs> neyse. Şimdi bak. Şunu başladım. Biraz sesi aç ya. Full yapma da. Heh. Bak şimdi bak. Şunu ilk önce nasıl kıracağız biliyor musunuz? Bir şey gördüm de ben ama buna bakamam. Tek elle oynadığım için orada daha var. Tamam, tek elle <laughs> oynadığım için hiçbir şey belli olmuyor ama. 4 odun yeter bana. 4 odun. Başka hiçbir şey yetmez. Ya zaten oyunda bu odundan başka bir şey büyük ihtimalle yapamam. Ya yapabilirim de belki. Ama yani yapamam da. 8 tane odun yeter. Şunu koy işte çiçeğin üstüne mi nereye koyuyorsan. Şuradan kılıç yap. Şunu yap. Balta da kaldı. Balta da yap. Başka neler var? Başka bir şey yok. O zaman tele şunu kır. Tek elle oynuyoruz o kadar yani. Basılı tutmam. Bir de zaten az zamanım var benim. 5 dakika mı ne? Tek elle oynuyorum <laughs> şu an. Şu an bak. Nasıl yapacaksak. Biraz gezek şöyle. Şöyle çok güzel bir şey yapacağım. Şuraya şunu koy, bir tane <laughs> mavi boya yapalım. Ha, tamam bak mavi boya. Heh. Hemen mavi boya yapalım. Hem ilerleyelim. Aa bak amacımız yatak yapmak aynen. 3 tane yatak. Ya 3 tane yatak ne ya? Bak koyun çok hızlı kaçırsın yanıyor. Sonra ya 2 yaptım az önce ama. Şimdi bak. Şimdi bas bas bas. Bak şöyle git. Ha, bir tanesi gitti zaten. Şimdi ikinci lazım bana. Tekrar bakıyoruz. Amacımız yatak yapmak gibi bir şey.
Hatta şöyle bir 365 derece dönelim. Bir şey bulamadık. Daha 3 dakikada zaten bir şey yapamadık. Az önce iki elle oynadım ya. Şuna bas. Böyle yap. Bak yüksel. Şimdi böyle git. Suya girmek biraz uzun sürüyor ama ya. Bak şuradan dışarı çıkacağız. Şöyle yap. O köy. Oğlum ben video yapınca neden hep köy çıkıyor? Koordinat falan da yazmıyor. Sakin moddayız ilki. Bak benim öyle bir şanslılığım var. Normalde hiç yani videoda değilken hiç köy çıkmıyor. Videoda olunca hep köy çıkıyor. Ama hep köy çıktı videolarda iptal oluyor. Nedense. Şimdi bak. Soy burayı. Soyduk gerçekten. Aynen soy soy. Böyle soyacağız şunu. Ya ben öyle soymak değildi benim dediğim. Böyle soymaktı benim dediğim. Ha bak benim soymak <laughs> dediğim oydu. Neyse. Bak. Az önce. Oo! Koyun gel buraya. Gel koyun buraya. Şimdi. Yani normalde koyun çok kolay avlanır. Ben neden bunu öldürmüyorum? Neyse şimdi. Bakıyoruz bazı yerlere. Koyun falan bulamıyoruz. O demir golem. Demir golem öldürebilir miyim? Sakin modda zaten öldürürüm. Sakin moddayım çünkü. Ya. Son ellerim var. Birazdan şununla vurup tam gidiyor. Tam demir aldık. Şimdi amacımız demir. Oo, 5 tane demir. Şu an bak şunu koy. Kaç tane demir yapabiliriz? Demir şey kılıç. Önce demir kılıç. Bir tane zaten şey kaldı. Onunla hiçbir şey yapamaz. Kürek yapılır aslında ya. Kazma mı? 3 tane mi? Ha doğru. 3 tane. Hiçbir tane de kalmıyor. Hay. Ne yaptım ben?
Ha, bir şey yapmamışım. <laughs> Okey. Tamam, bak demir seti yaptım. Demir seti yapmadım da biraz demir yaptım işte. Bak demirci varsa dünyanın en güzel şeyi. Altın da bulduk. Çok iyi. Ya ben bunların sakin moddayız. Neden ben bunları kullanıyorum? Ah, az önce bayağı elle oynadım. İki elle. Az önceki gördüğümüz ev zaten bu. Bak şuraya bakıyoruz. Şuraya yardırıyoruz. Bak zaten bu şey soyulmuş. <laughs> Normalden soyulmuş. Biraz ağaçlı yerde bak. Şimdi bak şuna bas. Böyle git. Bak şu ne var? Deri set. Şu. Olur ya. Olur. Sıkıntı yok. Bu ne ya? Ha, mavi paket. Mavi paket oldu. Ben mavi boyayı neden boşuna yapmışım? Boşu boşuna yapmamışım ama o şeyi. Oo, bitiyor. Şunu da, şu koyunu da bitirirsem zaten burada var ki. Ben bunu gözüme kestirdim. Aha. Crafting table'ı ben nerede bıraktım? Ya neyse. Tamam. Olur. Tamam. Yaparız hemen. Hatta 3 tane topluyor. Ne? Ha, <laughs> doğru. Bir tane yapalım hemen şöyle. Amacımız yatak yapmak zaten. Şöyle hemen yapalım. 8 dakikada bir yatak yapılıyormuş. Demir set buluyorsun. Ama 8 dakikada bir yatak yapıyorsun. Oradan oraya atla. 3 dakikada yapacağım şeyi 8 dakikada mı yaptım ya? Bak. Görmüş olduğum en kötü köy. Gel buraya, bekle. Tek elle uyuyorum zaten hala. Ha gel, gelin hepiniz gelin. Bak şimdi buraya tıklayacağım.
Herkes gelsin. Gördüm az önce bir kişi. Git ya, git git. Aa, bir de sarı yatak da varmış. Al. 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 Bu gece yatarım ben bunları. Hadi bay bay. Görüşürüz. Hadi bay bay. Video bu kadardı.